Efendim arka kapıdan bir Silivri olaraktan Silivri'de yakalandı diyerekten ben buradan gerekli bilgiyi sağ olsun yani verdiler. Silivri değil, kocasına gidiyordu ya her hafta cezaevine. Burada da şu an az sonra burada çıkartılacak şeyde nöbetçi sulh mahkemesi. Umarım inşallah şey olur. Yani tabii ki serbest kalacak. Tabii ki serbest kalacak. Evet, burası da efendim 23 Nisan her zaman adalet mülkün temelidir diyoruz. Bu da benim avukatım efendim. Evet. Barodan. Hı. Bilgiler zaten menajeri tarafından paylaşılır. Yani. Ama tutuklama olayı yok. Onu da buradan söyleyeyim efendim. Çünkü suç teşkil edecek bir madde olmadığından dolayı tutuklama olayı olmadığından ben de ve avukatım burada kendisi. Yani çünkü çocuklara biz her zaman yardımcı oluyoruz. Yaşlılara, ebeveynlere, ondan dolayı. Buyurun efendim. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Mahkum var.
Aynen.
Ne var?
Canımız sıkkın.
Mahkum var içeride bizim, onu bekliyoruz.
Evet, canımız sıkkın, bizden uzaklaşır mısınız?
Ha, işte bak Mükremin de efendim şeyden suçüstü savcılığına değil mi?
Mükremin değil bizimki. Bizimki abimiz bizimki.
Suçüstü savcılığına.
Valla bilmiyoruz ki, içeri girdi işte, bir şey söylemiyorlar galiba.
Müracaat savcılığı alacak. Nöbetçi. Bugün 23 Nisan olduğundan dolayı. Evet. Bizim Mükremin de biliyorsun fenomen.
Evet.
O da şey yaptı.
O da mı içeride?
Evet, evet.
Burada.
Evet. Ondan sonra yani çok
Avukatı vardı onun, ne oldu? Kurtaramıyorlar mı?
avukatları boş ver, adalet mülkün temelidir diyor. Allah sizin mahkumunuzu da
Sıkıntı değil o zaman. Allah razı olsun.
kurtarsın. Kurban oldum Allah.
Allah razı olsun. İnşallah onu da çıkartırlar.
Tabii tabii bırakırlar. Aha. Yani. Merhaba abla, ne yapıyorsun? He? Anlamadım. Ne?
Oturuyor.
Çok güzelsin. Şöyle oturayım mı yanına? Biraz.
Böyle.
Dolu dolu halam var da onun da beli bir sakat, o yüzden bekliyoruz.
Ha.
Rahatsız bayağı.
Ne olarak da?
Halam olarak.
Bel fıtığı var. Bel fıtığı var.
Yok buradaki
Geldi misin oğlum?
ha. Allah kurtarsın diyor ve sevgilerimizi adalet mülkün temelidir.
Amin.
Seni çekeyim mi kız?
Estağfurullah. Ne çekiniyor?
Çekeyim mi seni?
Beni mi? Neden?
İznin varsa çekeyim mi?
Neden?
Neden? Ünlü fenomen Sibel Baysal.
Gel.
Kızım. Sen bak şeyini düşürdün.
Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Ne oldu kardeş? Ne oldu, ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Ağlama. Ağlarsan bak kestim.
Söyleme o zaman. Söyle.
Tamam. Hadi Allah kurtarsın. Kız geçen ben bununla tartıştım. Aa şu çaycıyla. Ha, bu da şey kulaklık takmış. Neyse.
Şeker kullanıyor musun?
Şey yapacağım kullan.
Merhaba.
Nasıl sesin?
Çok güzel.
Güzel miydi? Kadın ağladı. Dayanamadım, yarıda kestim vallahi.
Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım yakardım bir sır vermedim. Acıdım haline, elim değmedi. Evinden yurdundan barkından ayrılmış bir hali vardı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. 23 Nisan Çocuklar Bayramı. Ne diyoruz efendim? Kutlu olsun.
Görüşmek üzere.
Hadi bakalım. Ha şunla mı diliştim şunla. Ha geçen şunla mı diliştim. Aman aman abi. <laughs> Merhabalar.
Teşekkür ederim.
Ha.
İyi aşağı roman istemişti.
Efendim görüyorsunuz. Romanlar, teberler olmazsa enstrümental olmaz.
Yukarıya çekecekler valla.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bilmiyorum.
Müzik olmaz.
Evet. Müziksiz
Normal
Yalnız içeride mahkumumuz var şu an.
hayat yok.
Canımız sıkkın.
Mükremin değil mi? Mükremin.
bilmiyorum. Kim Mükremin?
Mükremin mi içeride diyor, ha değil.
Yok, biz başka birine geldik abi.
Ha?
Canımız sıkkın.
Nerede?
Başka birine geldik diyor. O değil.
Bundan deme gel.
Hayır,
Bacım ben.
kız mahkemesi mi var?
Yok abla, arkadaş cinayet işleri de ona geldik.
Hey abla canımız.
Aha, ebedi kokuri.
Evet. Evlilik kulü cinayet.
Ne diyoruz buradan efendim? Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan iki abelinde olan evet şey
Video mu çekiyorsun? Video mu çekiyorsun abla? Bizi çekme sana zahmet.
dur bir dakika dur.
Şu tarafta yap abla canlı yayını.
Hayır bak buraya aldım.
Ali seni çeksin ben.
Şu an taksi. Ha.
Çekme içeri bir babacığım müsaade eder misin?
Çok şugarmış.
Kalk.
Efendim tüm kader mahkumlarına ne diyoruz? Allah ailelerine, çoluklarına, çocuklarına. Ben biliyorsunuz 12 sene bir fil cezaevinde yattım. Eski Ulucanlar Sincan'a taşındığında, tamam mı? Leyla Zana, Mehdi Zana, kocası tabii.
Bir kapat da ben arayacağım ha.
İnşallah dilerim Allah'tan tüm kader mahkumlarına bir an önce şu an gündemde olan 3 yıl eski Covid olaraktan bağdaştırmaya çalışıyorlar. Fakat bunun da 5 yıl indirimi var. Bence 10 yıla çıkartılmalı diye düşünüyorum.
Abla bir kameranı çevir de ben bir çıkayım.
Tüm
Ha.
Evet. Doğrusunuz. Evet doğrusunuz.
10 yıla çıkartılmalı diye düşünüyorum efendim.
Evet. Evet.
Yani çünkü eğer APO çıkıyorsa, APO'yu çıkartıyorsanız adli mahkumları, naciyeli kanları, satanları da başta çıkartmalısınız.
Haklısınız. Haklı.
Hadi bakalım. Diyor ve Allah kurtarsın diyorum.
Amin. Hadi işin rast gelsin.
Gel dedi lazım abla ben.
Başın öne. Merhabalar. <laughs> Dikmen. Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Evet efendim, ne yaptık? Tabii ki buradan ne diyoruz? Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a ekabirinde olan MHP lideri Devlet Bahçeli, ekabirinde olan Fethi Yıldız'dan af bekliyoruz kader mahkumlarına. Bir an önce yasalaşmasını bekliyoruz efendim. Sonuçta genelge, önerge şeye geldi. Çok özür diliyorum efendim. Cumhurbaşkanımızın önüne geldi. Fakat milletvekillerimiz mecliste oylamaları şu anda devam ediyor. Bakalım inşallah 3 sene denetim ve 5 yıl değil de 10 yıl verirler. Kader mahkumları da çoluğu çocuğuna, sevdiklerine, ailelerine kavuşurlar diye buradan ne diyoruz efendim? Son olaraktan 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Öyle miydi abi?
Ha. 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Mükremine de burada geldim. Tamam mı? Yani tutuklanmayacağı da benim tarafımdan garanti diyorum. Sevgi ve saygılarımla efendim. Emir nerede? Emir gelsin bana bir tane şey söylesin. Buraya. Tantuni. Veya gelsin ben kendisine söyleyeyim. Bak yani Ankara'nın en işlek caddesindeyiz. Öpüyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum efendim. Allah tüm kader mahkumlarını adli olaraktan kurtarsın. Şunu söylemek istiyorum. Son olaraktan. İnsan oğlu için üç kapı açıktır. Cezaevi bir. Cezaevi bir. Hastane 2, mezarlık 3. Kimse kimseden üstün olamaz. Kurban oldum Allah yukarıda olduğu süre içerisinde. Ki her zaman Allah'ım yukarıda. Ve yönetimim. Öpüyorum, saygılar efendim.